Arkadaşlar herkese merhaba.
Mehmet Efe ile bugün Mehmet Efe ile video çekiyoruz.
Abone olun.
Evet, abone olun. Bu oyunun ismi neydi Efe?
Rocket.
Roket mi?
Rocket League.
Evet. Kameraya söyle.
Rocket League.
Rocket League. Evet, oyuna başlıyoruz. Bizi dinle.
Evet.
İzle ve abone ol.
Başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz dostum.
Abone olun.
Abone ol. Evet.
Abone olun yoksa siz döveriz.
Ya olur mu öyle şey ya? Dövülür mü ya?
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
Evet. Yiğitan da geldi.
La vursana topa.
Merhaba.
Aa! <laughs>
Yiğitan kenardan gidiyor.
Topu uzaya uçurdu.
Ama biz seninle video çekmiştik de niye böyle bizim videomuzu bozuyor?
Ama Efe de gelmişti.
Tamam, onu ayrı çektik ama. Seninle biz ayrı çekemedik mi? Efe geldi mi bizim videomuza?
Ayrı çekiliyor.
Tabii ki video çekek de sonra seninle ayrı çekeceğiz biz ya. Evet. Yapı çevireceğiz. Evet Efe, şimdi hangi kale senin, hangi kale karşı tarafın?
Bu benim kale.
Mavi mi yoksa turuncu mu?
Mavi.
Mavi olan senin kalen mi?
Evet.
E nasıl oynanıyor bu oyun? Hadi bir tarif et bakalım.
Hayır.
Nasıl oynanıyor?
Burada maç oynuyoruz.
Maç mı oynuyoruz?
Evet.
E nasıl ama? Maç oynuyoruz ama arabayla oynuyorsun sen. Farklı bir şey bu.
Çünkü araba maçı.
Araba maçı mı?
Evet.
Şartlar ne bunun?
He?
Nasıl oynanıyor yani? Ne yapıyorsun şimdi?
Vurdu, adam gol oldu.
Tamam, bu şimdi sahanın içinde yuvarlak yuvarlak renkli renkli şeyler var. Onlar ne işe yarıyor?
Desen yapmışlar.
Desen yapmışlar da sen orada bir yerde zıplıyorsun sanki. Tam böyle o yuvarlak topların üstüne gelince zıplıyor gibisin sanki.
Çünkü gol olunca top orada patlıyor.
Evet. Top orada patlıyor mu?
Evet, çünkü burada sonuçlar var.
Şu an 3-1 kim yeniyor?
Diğer takım yeniyor.
<laughs> Bir tane daha mı attılar sanki?
Evet. Diğer takım yeniyor maalesef.
Hani hala 3-1.
Hadi vur şu topa, niye vuramıyor? Ya!
Hadi. <laughs> Gol yedin yine ya.
<laughs> No!
Bu arabayı nasıl yaptın böyle, Türk bayrağı falan var.
Öyle garaja gittim yaptım.
Peki bu garajda parasıyla mı yapılıyor?
Hayır. Bedava.
Ücretsiz mi?
Bedavaya. Evet.
Oynadıkça puan kazanıp o puanlarla mı alıyorsun yoksa istediğin gibi dizebiliyor musun arabanı?
İstediğim gibi.
He. Güzel bir oyunmuş bu.
Oo, çok iyi vurdum. Çok iyiydi.
Güzel bir oyunmuş.
Ama yapamadım. Yine çok iyi vurdum. Hadi gol ol.
Haydi. Atamadın ama hala 4-1 ve 5-1 oldu. Karşı taraf biraz güçlü sanki ha?
Ya. Evet, ona pro. Ben...
Online bir oyun mu bu?
Hayır.
Karşıdakiler canlı kişiler mi?
Evet.
O zaman online.
Online oldu ya işte.
Online oluyor o zaman.
İyi ki benim kaçma Allah!
Vuramadın, vuramadın. Kaleye gidiyor. Ha, attılar işte.
Sen niye tutamıyorsun? Niye tutamıyorsun?
6-1.
Niye tutamıyorsun?
<laughs> Sen de tutamadın az önce.
O kalede olması gerekiyor ama o vurdu, gol oldu. O hiç yardım etmedi bana. Şimdi onlar gününü göstereceğim ben.
Hadi vur vur.
Bak şimdi.
Vuramıyor musun şimdi? Başlamadım daha. Sen mi vurdun?
Evet.
Hani hiç hareket etmeden vurdun sanki.
Oho!
Hadi bakalım. Aha.
Hayır hayır.
Karşı.
Kanki tut topu.
7-1 oldu, 7-1. Daha düzeltemezsin onu.
Çünkü daha düzeltemeyeceğim. Onlar pro oldu. Onlar kazandı.
Onlar kazandı, onlar kazandı. Neyse o zaman
<laughs> Öyle kadar adam.
bir sonraki maça güzel bir video yaparız değil mi?
Ama bir daha oynarız.
Evet, bir daha oynarız. Ama oynayabilmemiz için kanalımıza abone olmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Evet, kanalımıza abone olmanız gerekiyor.
Ne maç başlıyor ama.
Bildirimleri açmaları lazım değil mi?
Evet, bildirimleri de açın.
Beğeni yapmayacaklar mı?
Beğeni de yapın.
Evet.
En önemlisi abone ama.
En önemlisi abone.
Ya ne yapıyorsunuz?
Sonrasında beğenme. Daha sonrasında videomuzu sonuna kadar izleyin.
Evet.
Evet. Biz burada konuşurken Efe bir maç daha açmış tabii size. Öyle değil mi Efe?
Evet. Sizin için maç.
Evet evet. Her şey sizin için tabii.
Evet.
Ama güzel oyun ha.
Evet.
Ama 1-0 yeniliyorsun yine.
Evet. Oğlum.
Evet. Evet.
Ses geliyor burada.
Şu an 1-0 hala. Kaç bu maçın da herhangi bir dakikası var mı? Mesela 90 dakika mı?
Hayır.
Kaç dakika bu?
4 dakika.
4 4 dakika.
Ya ne yapıyorsun?
Ama şu an 4 dakika 30 saniye sayıyor.
Ya ne yapıyor senin yüzünden yenildim. Bu neydi?
Kimin yüzünden?
Çok iyi.
Kimin yüzünden geldi?
Bunun yüzünden.
O kim ya? Şu mavinin yüzünden mi?
Evet. Ha ben vuracağım, o vuruyor.
Mavi güzel vuruyor ama yine de baksana. O gol giriyordu az daha. Bak bak bak, adam güzel vuruyor, güzel.
Adam pro çıktı.
Ha.
Ben hala
Sen de güzel vurdun sanki. Nereye gitti hani? 50 puan verdi ha sen vurmanı.
ben uçuyorum. Niye tutamıyor? Çok proydun sen.
Yine pro, yine pro adam.
Baba bunlar İngilizce olduğu için bizim dilimizi anlamıyor.
2-0. Yine de anlıyorlar. Karşı taraf mı İngilizce?
Hepsi. Bu oyuna hepsi gelen.
Olsun, biz kendi kendimizi anlıyoruz. Bize yeter.
Nasıl vuramıyorsun ya?
Senin araban anteni mi yamulmuş?
Diyor. La ben vurdum ben. Niye o vuruyor? 2-1 oldu.
Evet evet, güzel. 2-1 oldu. Evet, şu an sana vurdurmuyor ama adam güzel oynuyor. Güzel oynuyor. Hadi hadi hadi. Ama top niye turuncu? Kazanan rengini mi alıyor?
Hayır, vuranın rengini alıyor. Mesela bizim rengimiz.
Bu tarafa gelince de mavi mi oluyor?
Hayır.
Şu anda.
Hayır. Birisi vurunca
Evet.
mesela biz mavi takımız ya. Biz vurunca mavi oluyor.
Evet. Evet ya.
O da çok iyi vurdu.
Oo, güzel oynuyor mavili.
Ya mavili zaten 2 gol etti. Ben 0 gol ettim.
Hadi. Ya, olsun olsun, yine de kaleyi koruyor adam. Bak geliyor, vur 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 vur.
İkimiz aynı anda vurduk baba. Hayır!
Yetiş.
Aa!
Yani bağırmana gerek yok. Adam güzel oynuyor. Ama bak, güzel tuttu ama adam ya.
<laughs> Adam gol etti bir tane daha. Bir tane daha maç oynayalım bu bitince.
Peki. Bir sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki maçta görüşürüz.
Eğer arkadaşlar bir sonraki maçta görüşürüz. Eğer bu oyunu beğendiyseniz videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.